Başınız sağ olsun. Kendini çıkarttım ben. Bakıp listesini çıkarttım ben size mi vereyim daha sonra?
Biz alırız.
Tamam. Teşekkür
Niye lazım?
Listeyi çıkarttım.
Onu çek. Kaldır biraz yukarı.
Tamam mı? Telefon mu abi?
Ünlü şarkıcı Simge Sağın uykusunda yaşamını yitiren ablası Nilay Sağın'ın bugün son yolculuğuna uğurladı. Kozyatağı Modern Camii'deki cenazenin ardından Sağın Feriköy mezarlığına defnedildi. Bu acı günde Ferhat Göçer, Nebahat Çehre ve Sezen Aksu çelenk göndererek destek oldu. Ünlü şarkıcı Simge Sağın geçtiğimiz günlerde kaybettiği ablası Nilay Sağın'ı bugün son yolculuğuna uğurlandı. Ailesinin ve sevenleri yasa boğan acı kaybın ardından gözler bugün düzenlenen cenaze törenine çevrildi. Cenaze törenine katılan Simge Sağın ayakta durmakta zorlandı. 45 yaşındaki Nilay Sağın herhangi bir sağlık sorunu bulunmadığı gece uykusunda hayatını kaybettiği öğrenildi. Ani vefatıyla ailesini derinden sarsan Sağın için bugün İstanbul'da cenaze töreni düzenlendi. Cenaze namazına bugün öğle namazına mütakip Kozyatağı Mehmet Çavuş Camii'nde modern camide kılındı. Ardından Nilay Sağın naaşı Feriköy mezarında toprağa verildi. Cenaze töreninde güçlükle ayakta durduğu gözlemlenen Simge Sağın annesinin omuzunda gözyaşlarına boğuldu. Simge Sağın'ın yaşadığı bu büyük acıya yalnız bırakılmadığı bugün de sanat dünyasının pek çok tanınmış isim hem katılımları hem de gönderdikleri çelenklerle destek oldu. Ferhat Göçer, Nebahat Çehre ve Sezen Aksu gibi ünlü isimlerin gönderdikleri çelenkler cami avlusuna dikkat çekerken Simge Sağın ailesine moral ve teselli kaynağı oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.